Não sei o que aconteceu, eu não sei o que aconteceu, não sei o que aconteceu, não sei o que aconteceu.
Oh yeah, geceler, Cihangirli heceler, elit foşik.
I just wanted you to know that baby you're the best. I got that summertime, summertime sadness. Summertime, summertime sadness.
Abla bir poşet versene amına koyayım.
Manitayı şu şekil darlayacaksın. Bak şimdi, bu sensin ya. Şöyle de görebilir miyim seni?
Siktir git Furkan.
Ahmet Kaya'nın istese bile Doritos'lu çiğ köfte dürüm yiyemeyeceğini biliyor muydunuz?
Üstüm kar gene, küstüm mahalleme. Ben yokmuşum gibi saydınız kaç kere.
Is not available at present. Please leave your message after the beep.
Yeah, trendsetter, whoa, league of my own, it don't get better.
Neredesin canım? Ben savaşıyorum kansızlarla. Cidden sen neredesin canım? Ya da boş ver böyle iyi canım. Ya da boş ver böyle.
Hatunu gördüm biri elinde, açtı kapağı fıs dedi akabinde.
Bravo donuyor.
Bir sorumuz vardı.
Tamam buyurun.
Efendim A ile başlayan en güzel kelime nedir?
Evet, e, A evet.
Şöyle tut.
Bırak ben biliyorum ne yaptım biliyorum ben.
Tamam.
Ne yaptım biliyorum. Evet. A ile başlayan, A ile başlayan e, kelime kelime harfi mi? Kelime harfi mi?
Evet.
Kelime, kelime harfi. Kelime harfini üreteyim. Üreteyim mi?
Evet.
A ile başlayan.
Evet.
Elma.
Have you ever dated Cristiano Ronaldo?
Uh, next question.
Have you ever thought about kissing him?
Thought about a lot of things.
Daha saçma üçlü görmemiştim, alaka seviyesine bak. Rüyaların saçmalık seviyesi.
Bunu göstermiştim zaten. Bakın bak. Şu
Gidecek ömür ahvaline yandım. Yardım et
Çayı şekersiz içtiğim için çayın yanına böyle tabak hazırladım. Çayın yanında PUSSYKEVİT.
Düştüm mapus damlarına, öğüt veren çok oldu.
Here we go. This is the <laughs> oh my God. Now he looked at too. Nate! Oh Nate! My God!
Babamın ayakları şişmiş. Seda dedi benim ayaklarım şişti. Çok da dinç, fit, sağlıklı bir insan. Şaşırdık nereden çıktı bu ayak şişmesi diye. Google'a yazdık ayak şişmesi neden olur diye. Obezite.
Obez olduğunu anlamamış mıydınız Google'ı aramadan?
Obezite ama çok erken teşhis biliyor musun? Şu an daha yetmiş kilo.
Ha.
Erken, çok erken teşhis. Çok erken. Allah'tan. Allah'tan çok erken teşhis. Şu an çok, tüm vücuda yayılmamış. Sadece ayaklarda var şu anda.
Ha. E güzel, önlenebilir o zaman.
Başlangıç aşamasında. Evet, evet, evet.
E hepimiz obeziz o zaman, erkenden teşhis ettirirsek kurtulabiliriz.
A- aynen. Aynen herkes baksın. Obez olabilirsiniz.
Thiago. Messi. Oh. Messi.
Kardeşim ödül töreni olmuş, en iyi kadın rapçi Alizade'ymiş. Diğer adaylara bakalım. Lil Z var. Yase var. Güneş var. Dün hava yağmurluydu. Hava şartlarından dolayı kazanamamış. Bir de Elanur. Ya kardeşim bunu Bombacı Fatih mi düzenledi? Yani Elanur'un kazanamaması bu rap'in geldiği noktadır.
Kanala abone olmayan herkesi götünden sikeyim. İyi günler.
Bilsen şimdi neredeyim çılgın gecelerde.
Masın terin, hediyesi paketli her emeğin, göz nurun. Nedirse ettiğin odur ki bulurum. Galaksilerde raks ederken şuuruna dostum. Hayaksilerde dolup taşar umudum. Hadi gazla, al bir de buradan yak sadrazamım ikram.
Makyajımı silip yüzümü salisik asitli yıkama jeliyle yıkayıp maske yapıp tonikleyip C vitamini sürüp serum dürüp nemlendirip göz altı kremi sürüp dudaklarıma nemlendirici sürüp ayak yağı sürüp diz dirsek topuk için balsam sürüp ellerime nemlendirici sürüp uyuyacağım.
Yatağın içinde çorabımı diğer ayağımın baş parmağıyla çıkarıp uyuyacağım.
O cebinde yok kuruş, zıplıyor herkes kanguru sanki.
Ah sana vah sana arada yazarım.
Vay amına oğlum, çok üzüldüm lan.
Yandan çarptı geliyor da kaçırır.
I tried so hard and got so far.
It's not your birthday. You can find me in the club, bottle full of bub. Mama, I got what you need if you need to feel a buzz. I'm in the having sex, I ain't in the making love.
Ne ara bu duruma düştük, saftı gönlüm çabuk.
Hayırdır baba, bu saatte çalışma mı var? Yok, çatışma var.
Нормально, у вас дочка, ебать, ножки, попка, все при себе, ебать, сиськи.
Взрыв пиписьки,
Охуенная дочь, бля. Дайте вторую.
Harfini kim çaldıysa geri getirsin lütfen. İlçe sakinleri olarak mağduruz.
What's your name?
Isaac.
Isaac, what do you rate me out of ten?
I'm happily married, so you would not rate me.
Okay, so if you had to rate me, if you didn't have a wife, come on.
That'd be a one. It's a little desperate, that's why. So the most important person in my life is my wife. So she's number one.
Yani vasatın üstü.
Vasatın üstü diyorsun.
Vasatın üstü.
Here, so we can take a seven off. And I place it here. Now watch it. Because if I place it here and I just shoot it to my phone. I would do one.
Turkey has the second largest armed forces in NATO after the United States.
Bu kızlara ne olmuş amına koyayım, hangi dil konuşuyor bunlar?
B T V Red Flag birer kosun.
Ney?
Uf, sen beni bariyer rebound ilişki olarak mı kullanacaksın?
Futbol izliyorum ben.
Gerizekalı, bay bay, Sly, yazmaz.
Türkçe konuş. Ananı sikerim.
What a picture. What a picture.
Good, good picture, yeah.
That is so much fun. All the shooting. I love that stuff, you know, the killing.
A lot of killing. A lot of killing.
Uzak mesafe. Trossard! Trossard direkt! Arsenal hayati City maçı öncesi azizlerin azizliğine uğruyor.
Wir sind auf Fahrrad gefahren, das ist mal gar nicht lange her. Heute ist der Aventador, nur die Spitze am Berg. Wir sitzen hinten im Bentley, er ist von Life und gesponsert. Ich hab die Klemme in der Baggy, baller Patron durch die neue.
Yaparsın. Bütün düşmanlarıma sesleniyorum. Oh! Elraenn yok artık, ne rahatsınız. Şş, ulan kaç sene sırf iyi izleniyorum bilmem ne diye çoğunuz bana düşman oldunuz lan. Bir tane yanlışım bile yokken.
Vay be ulan Kemal'ime bak be. Ne oldu oğlum bu adama? Niye böyle bir yola mola girdi bu? Ben anlamıyorum ya. Yeni arkadaşlar, yeni dostluklar harbi. Geçen baktım Rize mize yapıyor arkadaşlarıyla, dostlarıyla. Dostum bizi arayıp sormaz ama yani. Neyse eyvallah. Sayın dostum.